Ekonomide her geçen yıl kan kaybetmesi, sokaklardaki huzursuzluğun artmasında etkili oldu. Üst üste gelen devalüasyonlar, hızla yükselen enflasyon ve artan stokçulukla birlikte ülke yetmiş sente muhtaç hale gelmişti. dokuz Ocak Cumhuriyet.
Akaryakıt yokluğu nedeniyle fabrikaların yüzde sekseni üretimini durdurdu. Birçok fabrikada düşük kapasiteyle çalışıyor. Kriz işçilerin işten çıkarılmalarını yoğunlaştırdı. Dış alım ve üretim rakamlarına göre yeterli miktarda fuel oil bulunması gerekiyor.
Ekonominin yeni umudu Başbakan Süleyman Demirel'in müsteşarıydı.
bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Türk kamuoyu ilk kez duydu Turgut Özal ismini. Süleyman Demirel Özal'ı Başbakanlık Müsteşarlığına atadı ve ekonomik istikrar programı hazırlamak görevi verdi. Yokluk, stokçuluk ve kara borsa kıskacındaki Türk ekonomisi için bir çıkış yolu aranıyordu. Ve acı bir reçete sunan o istikrar programı tarihe yirmi dört Ocak kararları ismiyle geçecekti.
yirmi dört Ocağı bir masa olarak kabul ederseniz onun iki ayağını yap-, yapmıştık. Ama öbür ayakları vardı. Yani vergide değişiklikler hazırlıyorduk. Yatırımlara e, yöneliliyordu. Ve onları hallede, halledecek, düzenleyecektik onları. Ve ekonomi bir müddet rahata kavuşacaktı. Ve e, ekonomi e, ve Türkiye'nin e, kalkınmasında büyük bir amil olacaktı. Bu olmadı.
Aslında Türkiye bin dokuz yüz altmış beşten sonra yine özellikle Demirel'in çok büyük bir artısıdır bu. Çok ciddi bir ekonomik ivme kazandı ve bunun altmış beşte başlangıcını yapan Demirel ödülünü altmış dokuzda da aldı. Fakat hemen bir takım güçler araya girdiler. Adalet Partisi'ni böldüler. Netice itibariyle bu çizgi on iki Mart'ta ilk darbeyi aldı.
Turgut Özal ekibiyle birlikte ekonominin dümenindeydi artık. Yapılan çalışmalar ve hazırlanan raporların ardından tüm veriler bir istikrar programına dönüştürüldü. Özal, Genelkurmay Başkanı Kenan Evren'e de istikrar programı hakkında briefing vererek desteğini aldı.
yetmiş yedide önemli bir ekonomik model çalışması yaptılar. O ekonomik model çalışması aslında daha sonra yirmi dört Ocak'ta göreceğimiz modelin esasıydı. Ama o koalisyon hükümeti içerisinde bunu beceremediler ve bir süre sonra istifa etmek zorunda kaldı Demirel.
Takvimler yirmi dört Ocak bin dokuz yüz sekseni gösterdiğinde istikrar programı meclisten geçti. Programın ilk hedefi yüksek enflasyonu kontrol altına almaktı. yüzde kırk dokuzluk devalüasyonla bir dolar kırk liradan yetmiş lira düzeyine çıktı. yirmi altı Ocak son havadis.
Bütün temel maddelerin satışları durduruldu. Cebimizdeki yüz lira elli lira oldu.
Yeni bir modele nasıl gider Türkiye? Dışa açılmalı bir yeni yapıya nasıl gider? Ve bu gümrük duvarlarını falan nasıl daha aşağı çekebilecek bir model yaratır? Çok ciddi bir değişimi nasıl yapar? Onu şey yaptı yirmi dört Ocak.
Türkiye artık ihracata yönelik sanayileşme modelini benimsiyordu. Devletin ekonomideki payını küçülten önlemler alındı. Gübre, enerji ve ulaştırma dışında sübvansiyonlar kaldırıldı. otuz bir Ocak Zafer.
Elektriğe de yüzde yüz zam geldi. Sabit hizmet karşılığı hariç bir saat ütü yapan bir ev kadını on liralık elektrik yakmış olacak.
Bu çok doğru bir şeydi ve gerçekten de Özal bunu yaparken özellikle şeyde seksen üçte de iktidara geldikten sonra bunu iyi uygulayarak çok önemli bir değişimi sağladı ve iki milyar dolarlık aşağı yukarı ihracat ondan sonra hızla yükselmeye başladı.
Yatırımlar planlanırken artık dış piyasalar da değerlendirilecekti. Ekonominin önceliği kamudan özel sektöre geçiyor, kısaca Türkiye liberalizmi tam anlamıyla benimsemeye başlıyordu. Bu amaçla artık faiz de serbest olacaktı. beş Haziran Cumhuriyet.
Faiz oranları serbest bırakıldı. Mevduat ve kredi faiz oranları pazarlıkla belirlenecek. Kara serveti bankalara çekmek için mevduat sertifikası çıkarılacak.
Devletin içindeki genç insanları tanıdım. Genç, kabiliyetli, iyi okumuş, hızlı. O insanları altmış beşte bir kısmını siyasete getirdim. Bir kısmını da siyasete başladıktan sonra devlet yönetimine getirdim. Bu insanların büyük bir kısmı bir yerde demir fabrikası müdürü, bir yerde başka bir şey, bir yerde hep yüksek memuriyetlere getirdim. Aslanlar gibi yaptılar işi. Bunlara bir şey ver, unut.
Hukuki altyapı olmadığı için işte benim memurum işini bilir filan gibi sloganlarla, anayasa bir kere değinmek, değişmek, delinmekle bir şey olmaz gibi sloganlarla olayın belli noktada şeye, insanların kendi nefsine bırakıldı. Oysa birçok insan kendi nefsine bırakıldığı zaman belli sahtekarlıkları yapmaya müsait olduğu için çok ciddi problemler yaşadık sonra.
Şimdi bir, bir araştırma yapsanız, acaba on iki Eylül'den sonra Kaç asker emeklisi kaç şirket kurmuştur? Kaç e, orgeneral hangi holdinglere alınmış ve hangi holdinglerde görev yapmıştır? Bunu araştırdığınız zaman emin olun ki şaşa, şaşa kalırsınız.
yirmi dört Ocak kararlarına ana muhalefetin tepkisi sert oldu. C H P lideri Bülent Ecevit programı sert sözlerle eleştirdi. Bu modelin parlamenter demokrasiyle yürütülmesi mümkün değildir. Ekonomi, hatta devlet büyük çıkar çevrelerine teslim edilmiştir. Hükümet, modası geçmiş bir Güney Amerika modelini üstelik daha sakıncalı ölçülerde Türkiye'de uygulamak istiyor.
Uluslararası sermayenin bu sistemi Türkiye sermayesiyle birlikte yürütebilmesi için o yirmi dört Ocak kararlarının uygulanması lazım. Demirel uygulayamıyor. M C'lerle uygulayamıyor bunu. O zaman darbe yapıldığında aa, bir de baktık ki on iki Eylül'den sonra o işin ekonomik danışmanı aynı zamanda Turgut Özal Demirel döneminde de var. En yakın insanı on iki Eylül'ün danışmanı. Hem siyasi hem de ekonomik danışmanı. yirmi dört, yirmi dört Ocak kararlarında tıkır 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 uygulamış.
Daha çok sonra e, kulakları çınlasın Evren Paşa'yla İsmet abi dedi. Herkes sana İsmet abi diyor. Bütün millet İsmet abi diyor. Ben İsmet abi diyeceğim falan dedi. Sen dedi bir ekonomi düzeltmeseydin dedi, biz şey yapamazdık, ihtilal yapamazdık dedi.
Aslında yirmi dört Ocak kararlarının konuşulduğu günlerde İzmir'de Tariş fabrikasında sıcak gelişmeler yaşanıyordu. Bazı işçilerin çıkarılıp yerlerine sağ siyasi görüşlü işçilerin alınması fabrikada tepkiye sebep oldu. yirmi üç Ocak Cumhuriyet.
İşçiyle polis karşı karşıya getirildi. Tariş'te işçi polis çatışması, elli yaralı. DİSK temsilciliği yaptığı açıklamada elli kadar işçinin yaralandığını açıkladı. altı yüz dolayında Tariş işçisi gözaltına alındı.
Tariş işçilerinin direnişine Ege Üniversiteli bazı öğrenciler de destek verdi. İzmir'de hava gergindi. İşçiler olaylarda polisin sorumlu olduğunun tescil edilmesini ve gözaltına alınan arkadaşlarının serbest bırakılmasını istiyordu. yirmi dört Ocak Cumhuriyet.
Tariş'te üretim tümüyle durdu. kırk bir kişi savcılığa verildi.
Türkeş diyor ki işte şunu şunu yapın. O işine geleni yapıyor. Yani e, Demirel ne diyor? Sokaklar yürümekle aşılmaz. Varsın yürüsünler. Peki de kardeşim sokaklarda yürüyenler yani gençlerin kendileri değil. Sovyet postallarıyla yürüyorlar. Ayaklarında Türk ayakkabısı yok, Sovyet postalı var.
Yani böyle bir şey olabilir mi? Bunu teşhis edemedi Demirel.
İçimde bir uhde. Mesela bizim ister kışkırtılmış olsun, ister tabii olarak Sovyetlerin elbette ki e, böyle kültürel manada, manevi manada bizim boş bıraktığımız çocuklarımızı ideolojik olarak yönlendirmesiyle bizi dövüştürmüş olsun. Bizim solumuz en azından Sultan Galiyev kadar. Yani biz de bu ülkenin sosyalistiyiz, bu ülkenin komünistiyiz deseydi, hangi kışkırtma olursa olsun dövüştürebilir miyim?
Ancak Tariş direnişi çok uzun sürmedi. Asker ve polisin ortak operasyonuyla yaklaşık bin beş yüz işçi gözaltına alındı. Karakollar yetersiz kaldığı için işçiler Alsancak Stadyumunda toplandı. on beş Şubat akşam.
Jandarma komandoları ve polis, Tariş Çiğli İplik Fabrikası'nda dokuz gündür direnişte bulunan iki bin işçiyi çıkarmak için geniş çapta operasyon yaptı. DİSK, İzmir'de iki günlük genel grev başlattı.
Tariş direnişiyle başlayan, ardından operasyonlarla devam eden gerginliğin bilançosu ağır oldu. Olaylarda üç polis hayatını kaybetti. Yaklaşık yüz kişi yaralandı. Tariş direnişi on iki Eylül darbesinin gerekçeleri arasında yer aldı.
Çok.